Belediyeden Murat abi evimize kadar getirdi, teslim etti. Dışarıda çalışan basın mensuplarına önlem amaçlı Tekirdağ Büyükşehir Belediye'miz Sayın Kadir Albayrak sağlıklı bir gelecek için evinde kal Tekirdağ sloganıyla, bütün Türkiye zaten bu sloganlarla şu anda gündem, bir koli ulaştırdılar. Belediyemizin göndermiş olduğu kolide bir tane siperlik maske ki sağlık çalışanlarının şu anda kullandıkları, yakın temasta özellikle kullandıkları ve genelde gazeteciler o alanlara aslında girmiyorlar ama icap ederse, yakın olurlarsa ve röportaj anında vesairede hasta kişilere yaklaşırlar olasılığıyla onlara da bir tane bunlardan sağlanmış. Evet. Burada herhalde bunlar 3-4 taneye yakın koruyucu elbise. Bunlar giyilebilen, giyilip o gün için kullanılan önemli noktalara girişlerde ve büyük olasılık hastalara yakın olabileceği tahmin edilen yerlerde kullanılmak üzere koruyucu elbiseler verilmiş. Kutu içeriğinde büyük olasılıkla bu kutu herkese dağıtılacak. Yani görev başında olan her personele verilmiştir. Sonradan bize de ulaştığına göre. Evet, kutunun içinde bir tane sterilizasyon için jel. Şu anda çoğu kişi bunu marketlerden, önceden eczanelerden temin ediyorduk, marketlerden temin ediyorduk. Şimdi bulmakta zorluk yaşandığı söyleniyor. Marketlerin birçoğunda kalmadı kolonya ve bu tür evde ürünler. Bunlardan bir tane gönderilmiş. Bir tane muayene eldiveni ki 100 adet var içinde. Temas ettiği yerlerde işte olası bulaşmaların en büyük nedeni de sadece havadan değil, temasla olduğunu özellikle üstüne basa basa söylüyorlar. Temas anında eldivenlerin değiştirilmesi için güzel bir düşünce bu. Bunu da göndermişler. Bununla birlikte hepimizin şu anda evinde kullandığı ıslak mendillerden bir tane göndermişler. Islak havlu, ıslak mendil, öyle tabir ediyoruz. Bunlardan göndermişler.
Evet. Geçen gün ben de satın aldım. Bunun içinde kaç tane var bilmiyorum ama çok sayıda maske göndermişler. Bu maskenin biz bir tanesini içindeki hani şöyle açıp göstermeye de gerek yok. İçinde bu çok sayıda var da bunun bir tanesini 3,5 liraya aldık. Bir eczaneden gittik. Bir tanesini 3,5 liraya aldık. Sağ olsun belediyemiz bunları göndermiş. Belediyemiz bunları temin etmiş, bizlere ulaştırdı. Görev başında olanlara, görevde çalışanlara, sahadaki personellere ulaştırdı. Buradan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mize, ilgililere, düşünenlere, duyanlara, bu çalışmayı buraya kadar getiren Murat abimize, kutuyu buraya kadar getiren Murat abimize, yanındaki arkadaşa çok çok teşekkür ederiz. İnşallah bunlara ihtiyacımız kalmayacağı günleri de yakın zamanda görürüz de bu korona belasını da tüm dünya üzerinden def ederiz. Çok rahat bir şekilde işimize gücümüze döneriz. Bundan sonraki süreçte çünkü ekonomi çok önemli. Oraya yoğunlaşırız. Tekrardan teşekkür ederim.